Allah Allah! Allah Allah! Aklım almıyor ya. Allah aklım almıyor. Koskocaman aa yumruğum kadar pek öyle güvenli bir yerde de saklamadığım elmas nereye gider Sinem?
Ben, ben buradayım, buradayım, ben buradayım.
Ha Sinem. Ya Sinem, sen yirmi sekiz yaşındayken benim gibi yetmiş sekiz yaşında bir adamla evlenecek kadar altın kalpli olmasan vallahi senden şüpheleneceğim ya.
Aha, lütfen ama lütfen rica edeceğim. yedi milyon dolarlık bir elmas için lütfen canını sıkma. Lütfen bak çok üzülüyorum. Yapma lütfen.
Ne diyorsun ya?
Hı?
He, duyamadım, ne dedin?
Tadını kaçırmana dayanamıyorum üzülmene.
Dayın mı yatmış üzümüne?
Hayır, dayanamıyorum üzülmene.
Ha canım benim, canım, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Aşkımdan gözün kör biliyorum. Paramla değil de işte bu sempatik kişiliğimle birlikte olduğumu biliyorum. Yalnız yine de dikkatli olmalıyız Sinem. Ya kasamızın yerlerini bulurlarsa?
Ah doğru. Servetimizi kaybettiğimizi hayal bile edemiyorum.
Sermetimizi kayalarda hayvanlarla bir edemiyor musun?
Hayır, servetimizi kaybettiğimizi hayal bile edemiyorum.
Ha, anladım, anladım.
Ha. Bak bu durum beni çok üzüyor. Yapma.
Hanımefendi, sizin üzülmenize dayanamam ama ben sizi teselli ederim. Bir orada teselli ederim, bir de burada teselli ederim.
Sağ ol Samet, sağ ol, sağ ol.
Ya, <laughs> bu, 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 buradayız biz. Mesut.
Ha Mesut, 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 Mesut.
Ha, burada.
İşe yeni başladın biliyorum ama sağ ol. Karımın üzerine çok iyi eğiliyorsun biliyor musun? Ya aslında hani bu kadar seksi bir kişilik olmasam Sinem'le bir olup benim bu altınlarımı çalacağınızı düşüneceğim ama böyle bir şeye de hiç ihtimal vermek istemiyorum.
Lütfen bu bahsi kapatalım. yedi milyar dolarlık bir elmastır sonuçta ya.
Sen üzülme Hayati Bey. Sen, ben buradayım, burada, buradayım ben. Sen üzülme canım.
Ah.
Sen üzme karşısında beni bulan.
Ah. Ah.
Ben bugün bu mevzuyu çözmek için bir tane dedektif tuttum. Dedektif mi? Ya dedektif.
Dede Akif mi? Akif kim ya?
Kız dedektif, dedektif.
Ha, dedektif çok iyi yapmışsın Mehtap.
Ya.
Gerçekten çok iyi düşünmüşsün. Bravo sana, vallahi bravo. Çok iyi düş. Aha kapıda çaldı geldi herhalde. Gidip kapıda karşılayalım.
Orası mı kapı, orası mı? Allah kahretsin. Ben sana sahip çıkacağım, dur gel.
Ya abicim bittik ya, bitti. Gerçekten bizim tablo olmadığımızı anlayacaklar. Bir kere renkler, tonlar aynı değil, gölgeler aynı değil yani.
Ulan tablonun içine soktuk sizi, kasayı açamadınız hala. Salak herifler.
Ya salaklıkla ne alakası var abi ya? Kaşındırıyor bunlar, kaşındırıyor. Zor duruyoruz zaten burada. Şifre lazım, şifresiz açılmıyor kasa.
Ya bu adam iki sene içinde ölür diye evlendim ben bununla. On yıl oldu ölmüyor ya. Bütün çilesini ben çekiyorum. O paraları almadan da şuradan şuraya gitmem.
E ne yapacağız aşkım?
Dedektif gel, sen saklan. Saklan şu perdenin arkasına saklan. Saklan dur dur bir dakika. Bir dakika halledeceğim. Biri gelirse hani ne bileyim problem falan çıkaran olursa da kafasına şuna vurursun. Saklan şu perdenin arkasına Mesut. Saklan. O şeyde hizmetçi de çok şüphelenmeye başladı. Herkes dikkat etsin. Tamam mı? Kimseyi çaktırmadan o kasayı boşaltmamız lazım. Benim şifreyi öğrenmem lazım. Geliyorlar. Normal dönüp girin içeri. Girin girin.
Buyurun, buyurun. Buyurun dedektif bey, buyurun, buyurun, buyurun. Dedektif bey, işte bu benim hanımım.
Tövbe tövbe.
Ben, ben buradayım, buradayım, buradayım. Ben buradayım.
Ha, Mehtap, hadi bir kahve yap bakayım dedektif beye.
Geleceğim. Ben Sinem Mehtap orada.
Ha, si, Mehtap, dedektif beye bir kahve yap.
Hemen efendim. Ee, kahvenizi nasıl içersiniz?
Ağzımdan.
Ağzından mı?
Hoş geldiniz. Ee, merhabalar. Ben Sinem. <laughs> Ee, siz kimsiniz?
Merhabalar. Ben Bulur Dedektifçilik A Ş'nin sahibi ve onursal başkanı Şevket Bulur. Cüzdan mı kayboldu? Katil mi var? Kendini mi kaybettin? Kim bulur? Şevket bulur. Başka şubemiz katiyetle yoktur.
Vallahi şimdi şöyle dedektif bey, aha burada böyle yumruğum kadar elmas vardı. Bugün birileri çalmış.
Çalmışsa ben bulurum. Kim bulur? Şevket bulur. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Misal! Şu tablo. Michelangelo'nun tablosu değil mi?
Aa evet. Vallahi bravo. Gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor.
Benden hiçbir şey kaçmaz. Belki de şu an hırsızlar bu evde olabilirler ama acaba nerede?
Vallahi dedektif bey öyle bir şeye de çok ihtimal vermiyorum. Çünkü bu evde benden çok daha genç ve seksi karım ve benden çok daha yakışıklı ve karımın sürekli vakit geçirdiği uşağım Mesut'tan başka kimse yaşamıyor. Onlardan da şüphelenemem herhalde.
Buna ben karar veririm şiveli Fedon. Bu da ne?
Ah, ne, ne olmuş? Ne, ne olmuş? Ne var ki? Ne var?
Perdenin çivisi çıkmış.
Ay.
Şunu hemen halledeyim de kimsenin eline batmasın.
Yok yok yok.
İşte hallettim.
Allah bravo ya. Hiçbir detayı da kaçırmıyor.
Gözümden asla bir şey kaçmaz. Misal siz bayan. Bu yaşlı için fazla gençsiniz. Bir o kadar da çekici. İşte tam bu noktada size bir sorum var.
Ya e, ne nedir?
Bu adam ölünce benimle bir kahve içer misiniz? Bunun bir ayağı çukurda. Ölünce bu güzelliğin zayi olmasını istemem.
E ama ben duyuyorum.
Sen de işine gelince hemen duy.
Ya nasıl duymayayım anlamadım ki kulağımın dibinde bağıra çağıra benim hanıma çıkma teklif ediyor.
Abartma, şimdi mi dedim, sen ölünce dedim. Sen ölünce çıkalım dedim. Sen ne iftiracı yaşlı pislik.
Ama ama yavaş. Yavaş. Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Ama hak etti.
Adam, adam ne dedi? Ne dedi ki?
Zaten duymuyor, duymuyor. Yapıştır geç.
Güzel. Karakter kızdı.
Evet.
Bunun bir de şeyini daha böyle usturuplusunu. Yine aynı sinir olsun, aynı ifadeler olsun ama daha söylenebiliri olsun. Buyurun.
Ya kulağımın dibinde bağıra çağıra benim hanıma çıkma teklif ediyorsun.
Abartma, ben şimdi mi dedim, sen öldükten sonra dedim. Seni gömeriz, ondan sonra gider evleniriz, çayımızı, kahvemizi içeriz dedim. Pislik, yaşlı, ayyaş, sünepe.
Kanepe mi?
Ben önlemi baştan aldıydım. Sen karışma, ben hallediyorum. Ha ha kanepe. Ha kanepe ha.
Sen kime kelebek diyorsun anlamadım ki.
At gelmiş, at! Üstüne konmuş kelebek.
Anladım anladım. Kusura bakma ya. Boşluğuma geldi benim. Bir anda tutamadım kendimi.
Hiç ziyanı yok kart zampara. Eğer hırsızlar bu evdeyse amaçları ana kasayı soymak olmalı. Bakalım kasayı zorlamışlar mı? Ana kasa nerede yaşlı adam?
Şu tablonun arkasında.
Tablo burada, burada.
Ha şu tablonun arkasında.
Ah! Bu tabloda bir hata var.
Hmm.
Ne, ne, nasıl bir hata, nasıl yani?
Nasıl bir hata?
Nasıl da tahmin edemedim. Tozlanmış bu. Fışte, fışte, fışte.
Bir daha. Elimi kolumu fışfışladın. Elimi kolumu fışfışladın. Resmin gölgesi bozuldu. Şu ayağını biraz çek. Hı. Çok güzel. Biraz gölge, biraz dublaj, balyaj çok güzel. İşte bu.
Yalnız dedektif bey, resim değer kaybetmesin sonra.
Michelangelo'nun tablolarından çok iyi anlarım.
Hmm.
Evet. Ressam tabloyu canlı gibi çizmiş. Tebrik ederim. Kasayı buraya saklamak müthiş bir zeka. Kasayı burada kimse bulamaz.
Ya bulsalar da şifresini çözemezler çünkü doğum günümün tarihini attıydım şifre diye.
İşte bir dahiyane fikir daha.
Ha burada.
Maşallah. Kafan çalışıyor yaşlı kurt. Maşallah.
Yalnız diyorum ki acaba içeriden hırsızlar bu operasyonu gerçekleştirmiş olabilirler mi? Sanki yani gözümüzün önünde bir şey oluyor da biz göremiyormuşuz gibi şüpheleniyorum ya.
Şimdi beni de şüphelendirdin hiç yoktan yere. Acaba diğer bölümlerde, diğer odalarda bir ipucu bulabilir miyim? Hmm. Buyurun. Ay. Nasıl da gözümden kaçtı.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne aptalım ne salam.
Ne?
Çiviyi tam çakamamışım.
Ha.
İşte hallettim. Buyurun gidelim.
Buyurun, buyurun, buyurun şöyle odaları gezelim.
Ee, oradan değil, or oradan değil, oradan.
Gel buraya.
Mesut! Mesut iyi misin Mesut? Mesut, ay.
İyiyim, iyiyim. Yalnız parayı bulduktan sonra burnumu yaptıralım. Çok dikkat çekiyor.
Tamam.
Ya hadi hadi şifreye gir de.
Gir.
Alalım paraları gidelim hadi.
Gir şifreyi, doğum tarihi sıfır bir on bir bin dokuz yüz kırk bir. Gir, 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 gir.
Aha! Burada çil çil altın var. Ne yapacağız?
Doldur doldur.
Al hepsini, al, al, doldur.
Ceplere doldur, ceplere.
Doldur, doldur, koy şunu işte.
Paraları da al.
Benim
Koy, koy, koy.
Al.
ceplerim doldu bile.
Koy, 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 koy.
Demek o hırsızlar sizdiniz ha! Yakaladım, yakaladım! Şimdi Hayati Bey'e söyleyeceğim ve mahvedeceğim sizi. Hayati Bey!
Bayılttım. Çabuk, çabuk.
Geliyor. Kaldır, kaldır, kaldır. Gel buraya.
Ne yapacağız? Nereye kaldır?
Nereye?
Kol, yok edin. Ne bileyim ben.
Zamanımız yok. Tabloya, tabloya, tabloya.
Zaman içeri.
Tablo olmaz, perspektifi bozar böyle ama.
Lan şuraya oturt.
Koy, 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 bir şey olmaz. Tamam. Bir daha geliyorlar, geliyor.
Şunu da eline ver.
Tamam, tamam, bir şey olmaz. Tamam. Ha süper. Ha bitti gitti, tamam. <clears throat>
Heh, ne oldu orada ya? Ne bu bağırtı, he?
Lanet olsun, gözümden hiçbir ipucu kaçmazdı ama bu sefer neden böyle oldu anlayamadım. Ah, Mehtap Hanım, teşekkür ederim.
Sen de kimsin?
Ya o mu? O benden çok daha yakışıklı uşağım. Benim karımın sürekli vakit geçirdiği uşağım Mesut. Ama ondan şüphelenme ihtimalim yok tabii.
Belli. Temiz yüzlü bir çocuğa benziyor. Ondan şüphelenmek için tek bir neden yok. Merhabalar Uşak Mesut.
Merhaba Şevket Bey.
Bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunlar ne? Aa, aa, altın bu. Benim altınım. Yoksa benim altınlarımı Mesut çalmış olmasın?
Sen ne terbiyesiz iftiracı bir yaşlısın. Edepsiz iftiracı. Belli ki çocuk altınlar çalınmasın diye cebine koymuş. Çabuk ondan özür dile, çabuk.
Senden çok özür dilerim Mesut. Ya bende de bu iftira atmak huy oldu galiba. Önüme gelene iftira atıyorum ya.
Bu kahve. Mehtap Hanım. Bu kahve çok güzel olmuş. Bunun markası ne acaba?
Markası mı? E gidelim de mutfakta bakalım markası ne ya?
O, oradan değil.
Bırak düşsün. Buraya gel. Sesime gel.
Buradan şu.
Hadi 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 çabuk altını toplayıp kaçalım. Daha ne bekliyoruz?
Oldu. Bütün altınları alıp siz gideceksiniz öyle mi? Yıllardır ben bu adamla evliyim. Ben uğraşıyorum. Altınlar benim olacak.
Sen beni burnu uzun, aklı kısa mı sandın ha? Ben de boş değilim.
Bir saniye, bir saniye. Siz resimle ilgilenen birisi olarak beni salak mı zannettiniz? Hadi buyurun.
Bak sabahtan beri konuşmuyorum karakterim belli olmasın diye. Alayınızı gebertirim lan, keserim sizi ha.
Ah, sakın! Sakın! İndir, indir, indir.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sinem? Yoksa hırsız sen miydin ha? Ya siz beni boş mu zannettiniz ha?
Aa! Tamam. Bakın ortam çok gergin. Ortam çok gergin. Lütfen herkes sakin olsun, sakin olun.
Sakin makin olamam. Malımı, mülkümü, servetimi size yedirmem.
Tabii ya. Bu yaşlı iftiracı kanepecinin eceli gelmiş. Zavallı karısı da kahrından ölmüş. İşsiz kalan uşak acından ölmüş. Ah ne iyi insanlar. Paramı da torbayla buraya bırakmışlar. Evet.
Bunlar neyse de en çok şu resme üzüldüm. Resim sanatı ölmüş ya. Neyse olayları... Şu ayağını çek. Olayları müthiş zekamla çözdüm. Hırsızlar, katiller! Benden kaçamazsınız. Çünkü kim bulur? Şevket bulur.